Ekonomi başlığına bir geri dönelim. Acaba asgari ücret ne kadar olacak? Karşımızda bilmece gibi bir zam tarifi var. Onu duyacaksınız. Bu yıl neden peki asgari ücrete bir kez zam yapılacak, tek zam yapılacak? Çünkü yönetmelik böyle dedi Sayın Bakan, Çalışma Bakanı, ya da talimat böyle diyemediği için bu yönde bir yaklaşım sergiledi. Çünkü bir talimat gelmeden biliyorsunuz harekete geçmiyorlar. Emeklilere verilecek olan 5.000 liralık ikramiye hatırlıyorsunuz değil mi? Çalışan emekliye verilmemişti. Şimdi genel kurulda ne zaman verilecek, ne oldu o iş diye soran izleyicilerimize söyleyelim. Genel kuruldan çıkmasını bekliyoruz ve biz de sıcağı sıcağına zaten o haberi Fox Haber olarak, Çalar Saat olarak paylaşacağız. Ve şimdi o tarihlerde Çalışma Bakanı demişti ki hayır zaten biz elimizden geleni yaptık, çalışanlara verilmeyecek. Sonra talimat geldi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda böyle kibar bir şekilde kendisi anlattı. Şimdi de senede bir kez yapılacak diyor. Yönetmelik öyle söylüyor diyor. Bakalım bir talimat gelir belki yine fikri değişir. Sonra gelelim bilmece gibi zam tarifine. Kayıpları telafi edecek. Şimdi bu bir, kayıpları telafi edecek. İşvereni yormayacak. İşveren de yorulmayacak. Güzel. Ekonomik dengeyi de sarsmayacak. İşçinin kaybını telafi edecek, işvereni yormayacak, sonra ekonomik dengeyi de sarsmayacak. Acaba ne kadardan söz ediliyor? Onu bilmiyoruz. Ama şundan söz ediliyorsa, yani açlık sınırından, o 14 bin liralardan, 15 bin liralardan söz ediliyorsa, Türk İş'in, masaya oturacak olan Türk İş'in şimdiden bir mesajı var. Açlık sınırında bir rakam teklif edilirse o zaman masadan kalkarız. Öyle şey olmaz dedi Türk İş Başkanı da. Haberimizi izleyelim, o bilmece gibi zam tarifi. Acaba ne kadar? Biz işin içinden çıkamadık. Siz söyler misiniz? Neden söz ediliyor acaba?
Yılbaşında çalışanlarımızın ücretlerinde hem genel ekonomik dengeyi sarsmayacak hem de onların kayıplarını telafi edecek, işçilerimizin onayını alacak, işverenlerimizi de yormayacak bir artış yapılacak.
Bir bilmece yaratmaya hiç gerek yok. Olması gereken bir işçinin gerçek enflasyon karşısındaki kaybın giderilmesi ve büyümeden, milli gelir artışından payını alması gerekli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asgari ücret artışına yönelik tarifine karşı DİSK beklentilerine dair net bir çerçeve çizdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan bir kez daha asgari ücrete yılda tek zam yapılacağını söyledi. Gerekçesi yönetmelik.
Tek zam olacak çünkü asgari ücret yönetmeliğimizde yılda bir kere. Çok zorunlu koşullarda deprem gibi. Geçen yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla asgari ücrete ikinci zammı yaptık.
1998'de 3 kez, 99'da 2 kez, 2003'te 2000'de 3 kez belirlenmiş. Ve 2000'li yılların neredeyse tamamında yılda 2 kere asgari ücret belirlenmiş. Demek ki Yılda tek asgari ücret belirleme memleketin olağanı falan değil, yalnızca sizin emek kesimine olan düşmanlığınızın bir başka göstergesidir.
İş Kanunu'nun 39. maddesi, asgari ücret yönetmeliğinin 7. maddesi de ücret en geç 2 yılda bir olmak üzere belirlenir ifadesini kullanıyor.
Asgari ücret yönetmeliğinde yılda bir kez ücret belirlenir ifadesi yok. En geç 2 yılda bir belirlenir ifadesi var. Yönetmelik asgari ücretin belirlenmesinde ülkenin içinde bulunduğu sosyal ve ekonomik durum, ücretlilerin geçinme indeksleri ve geçim şartları göz önünde bulundurulur diyor.
Bu kadar yüksek enflasyonun olduğu bir süreçte Aralık ayında belirlenecek asgari ücretin bir sonraki yıla kadar milyonlarca işçinin geçim ücreti olabilmesi mümkün değildir. Enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücret yılda 4 kez güncellenmelidir.